Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pam çıktı. Ve arkadaşlar hemen Pam'le bir görev yapacağız. Hemen o görevi açıklayalım. 11 diye bir güncelleme geldi, 11. Arka planlar 11 diye değişti. Arkadaşlar bu arada ne söyleyeyim? 1111 jeton veren görevi yaptık. Şimdi o gelmedi ama. Evet, şu anda Pam çıktı ve bunu 3 savaş kazanmış. Savaş topunda bir görev yapacağız arkadaşlar. Bir görev. Hemen bir görev yapalım. Hep şey bu arada. Tekrar oyna yapalım yoksa sıkıntı çıkabilir. Yani sıkıntı çıkmaz da. Hani biraz hop sıkıntı çıkmaz ama yani. Hem görevi boş yerine yaparız. Yani ona söylüyorum. Ben gol attım. Hoppa. Tekrar oyna. Tekrar oynaya bastık. Arkadaşlar tekrar oynaya basmazsanız şey olur. Böyle bir görev yapıyorsunuz, tekrar oyna basmazsanız o görev boş yerine gider. Mesela tam bir jetonluk şey sana yurda 20 jeton veriyor. Brawl Pass görevi yapmanın hiçbir amacı olmuyor. Bir Brawl Pass atlıyor ondan. Böyle yapın yoksa arkadaşlar boş yere Brawl Pass kasarsınız. Ona söyleyeyim. Ve bir tane daha. Evet, şimdi arkadaşlar ben tekrar oraya basmasaydım ne olurdu ben de bilmiyorum. Mesela bak basmadı, tam 10 tane jeton kaldı. Tam bir Brawl Pass atlama ve tam bir görev yapacaksın yüzlük. Sonra sana 10 jeton verdi. Ne olacak? Bir anlamı kalmayacak. Allah. Oğlum şekil gol atacaktım, yemin ederim. Yemin ederim. Hoppa. Oğlum ne oldu le? Ne oldu la? Hayır. Ay vallahi boş kaleye gol atarım aslında. Atılmak gerek. Yani bir başka.
Böyle can kas, can kas. Burada Pem'le de çok iyi şey kasılır. Puan iyileşme görevi. Onun gibi. Şey. Yapamadık. Hem böyle kupa kasılır hem böyle. Böyle. Şöyle. 185. Açalım bakalım ne çıkacak. Oha, hiçbir şey çıkmadı. Ama güzel. Bir tane daha mı görev yapsak diyeceğim. Aa, 10.000 hasar ver tek hesaplaşma. Bunu da yapalım hadi. Aa, hadi bunu yapalım. İlk defa tek hesaplaşma. Dur sen. 2400 hasar verdim şu anlık. Evet, 2400 hasar geldi. İki can öyleydi. <laughs> Öyle. Okuldan daha yeni geldim öğretmenim. Öğretmenim diyorum. Okuldan daha yeni geldim arkadaşlar. Yani okuldan daha yeni gelmek. Ne demek? Ben 2.30'da çıkıyorum. 8, sabahın 8.30'unda gidiyorum amınım. Gel buraya. 5000 hasar kasacağız hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Öldür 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 öldür. 5000 hasar kastık buradan da. Bunu tekte yapabilir miyiz? Ben sabahın 8.30'unda gidiyorum. 2.30'da çıkıyorum. Yani şimdi 3, 3, 3. Geleli zaten yarım saat oluyor ondan. 3 saat. 3. Ve dur bakalım. Evet bakalım. Evet bakalım. Evet, evet, evet. Neredesin? Lan hadi 10 saat olacak ha. Çıkacaksan çık lan. Ha orada. Allah. Gel oğlum. Gel oğlum. Buradan da 4000 hasar. 13.000 hasar mı kastık lan? Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi. 294. Allah. Şimdi ne çıkacak? Büyük kutudan bana Pam çıktı. Bir de Buzz çıktı yani. Şimdi arkadaşlar böyle bekleyin. Taktiği veriyorum. Böyle bekleyin. Ekran kararıyor yani. Çok beklediğinizde. Orada basın. Sonra yine öyle bekleyin. Bak ekran karardı. Şu 68. Şimdi yine ekran kararacak arkadaşlar. Böyle yapın. Taktik bu. Ekran kararmasını bekleyin. Çok beklediğinizde karar. Basma basma basma.
Bastık. Şimdi yine ekran kararacak. Çıkacak mı? Daha yeni karakter çıktı. Belki çıkmaz. Yine ekran karar. Vallahi arkadaşlar bir gözüktüğünde eğer orada karakter çıkar belki. Bu taktik benden size taktik. Yok, çıkmadı. Arkadaşlar bana daha yeni karakter çıktı. Size olabilir bu taktik. Size gelsin bu taktik dedim. Bakalım 1000 hasar var, onu yapamayız. 5 savaş kazan. Artık bitti ya görevler. Bitmiş sayılır. Fazla kupa kasmam gerek. Gün ona 15.000 1600 yaparız. Şu 16.500. İyi, çok güzel bir taktikti. Evet, çok güzel bir taktik. Baz nerede? Heh. Arkadaşlar bay bay. Nerede lan? Kapatma tuşu.